Merhaba arkadaşlar, Filinta kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber yeni bir etkinlik olan AFC Champions League 2022'nin kartını alacağız. Ve ilk maçımız başlıyor. Keyifli seyirler dilerim. Hemen stadyuma bakalım. Değiştiremiyoruz. Ve ilerleyip kadromuza bakalım. Forma güzel. Oyun planımıza bakalım. Düşük kondisyonda oyuncu var mı? Yok. Güzel. Kadro güzel. Bir Neymar biraz düşük. Onda da bir problem olmaz. Rafael'i falan alırız oralara. Tamam, güzel. Bir de rakip bilgisine bakalım. Rakip bilgisi düşük. Yapay zekanın efsanevi modunda oynuyoruz arkadaşlar. Bakalım maç sonucu neler olacak.
So welcome to this most special spectacle for all followers of the game upon what is the greatest landmass in the global game.
Oliver Kahn ısınıyor.
We're ready to bear witness to one of the great sequences, the most grueling sporting conflicts.
Stat tıklım tıklım.
It is time to find out who will still be standing after all this.
Ve hakem düdüğüyle maç başlıyor. İki takıma da başarılar. Haaland Kimmi'ye gönderdi. Kimmi. Uzun top Haaland'a. Haaland göğüs pası.
So football's largest continental competition, and we're all raring to go.
Stoper son anda devreye girdi. Ama top uzaklaşmadı.
Well, I'm looking forward to enjoying the quality on show, Peter.
Messi kafayı vuramıyor. Taç.
Top clubs from the Gulf States, Japan, Korea, all nations that have left a mark on the world scene.
Misafir takımın. Pardon. Ev sahibi takımın taç. Hakem düzeltti şimdi yanlışı.
So there's no shortage of them, and there's much more to come.
Arnold içeri orta. Mbappe var. Mbappe vurur mu kafayı? Vurdu. Kaleci son anda çeldi. İkinci pozisyon. Davis. Lowry'e verdi pasını. Şimdi baskıyı uzaklaştırmak istiyorlar.
Just eases him off the ball.
Guti baskıyı verdi. Attı şimdi Messi'ye.
Footballing width usually identifies with running room, and we've just seen a prime example.
Messi. Messi. Bir çalım. Messi içeri baktı. Messi açtı içeri ortayı.
Messi's cross.
Mbappe'ye doğru. Mbappe dönen top. Bir kez daha Mbappe. Ceza sahası. Haaland top istedi. Haaland!
Towering header!
Dönen top Messi.
In he goes again!
Allah kahretsin. Direklerden boğuşuyoruz ya.
Danger averted for now.
Şimdi Joshua Hakimi.
And it's Guti.
Guti. Arnold paslaşma güzel.
What an impressive element cuts.
Bir daha geçmedi Arnold'a. Dönen top kontratağa dönüşür mü?
Yeah, they call him the Titan, Peter, and the reasons are fairly obvious. As personalities go, we're talking big.
Rakip top çeviriyor.
As close as you get to goalkeeping perfection.
İleri. Orada kademede Arnold. Şimdi verdi arkadaşı Messi'ye.
They can counter here.
Messi. Messi. Arnold bindirme yaptı. Arnold'a verdi pasını.
Smart, he's seen the run.
Arnold.
Gets away from his opponents.
İçeri orta. Mbappe'nin kafa vuruşu az farklı dışarıda.
Oh, just couldn't turn it in.
Dakikalar 12.
Well, that's a move which shouldn't be allowed to repeat. A dribble, cross and a touch, all too easy.
Twitch Filinta kanalı gole yakın olan isim %87 isabetli pas oranıyla oynuyor.
Ön alanda baskıları sürdürüyoruz. Şimdi Arnold vurdu. Messi bıraktı Arnold'un önüne. Mbappe top istedi.
Back in.
Mbappe, Mbappe.
And he's straight offside.
Offside. Açık açık bir şekilde offside var. Kaleci kullandı yanındaki Lowry'e. Şimdi ileriye attı Van. Döndü Davies.
So it is still 0-0.
Mbappe'nin baskıları sürüyor.
Poor pass that, sloppy.
Mbappe kaptı topu. Verdi Messi'ye.
It's
Messi çok güzel. Aradan bırakabilir mi? Mbappe'ye bırakamadı. Dönen top Arnold'da. Arnold kaptırıyor. Beşiktaş bu aralar gole yakın isim.
They're back in possession and ready to go again.
Şimdi Messi.
Now it's Messi.
Messi uzaktan vurdu.
It's a loose ball.
Savunmadan dönen top korner.
Oh, and that is really good tenacity.
Dakikalar 19. Köşe vuruşu Toni Kroos topun başında. Baktı içeriye. Yaptı ortasını. Erling Haaland. İndirdi kafayla. Kaleci son anda çeldi.
Just off target.
Kalecinin üstüne gelen top. Kaleci aslını tutabilirdi ama tutamadı.
It's their second corner of the game.
Şimdi diğer köşeden bir korner vuruşu da. Topun başında Lionel Messi. Namı değer Goat. Goat. Şimdi içeriye yaptı ortasını. Kafa vuruşu Nacho. Köşe vuruşunda
Besiktas!
Nacho atıyor golünü. Dakikalar 21. Gol sevinci ekranlarda.
Wonderful delivery, and all it needed was a touch.
Yeah, I just thought he wanted that more than anyone else on the pitch, and it was fully deserved. He gave it everything he had.
The goal scorer for Besiktas.
Asist Messi'den, gol Nacho'dan.
Deadlock broken, it's 1-0.
21. dakikada
Yeah, and they know there's plenty of work left in this one, Peter, before they can actually say that the job is over.
Filinta kanalı Beşiktaş öne geçti. Şimdi Lionel Messi. Baskı, ön alan baskısı devam ediyor. Mbappe. Davies. İleri uzun oynadı.
And it's crossfield.
Kademede Arnold. Top isteyen Mbappe ama top geçmiyor.
It's a loose pass.
Dönen topu Arnold alır mı? Aldı. Şimdi içeride iki arkadaşı var. Orta. Mbappe kafa. Az farklı dışarıda.
No, he couldn't get the direction he needed.
Look, the defending wasn't too clever on that last chance. The cross had to be denied.
Kale vuruşuyla maç devam edecek. Lowry.
Guti araya girdi. Guti. Guti Hernandez bir çalım. Çok güzel geçti.
Guti is taken down that
İçeride Haaland ve Mbappe top istiyor.
cleared away.
Kademeden dönen top. Messi topu tutamadı. Şimdi bir kontra atak şansı olabilir mi?
Counter is on.
Orta sahaya geçtiler. Orada Rüdiger var.
He's had a fair under that challenge.
Rüdiger yattı yere. Ceza sahası.
Forwards and with intent.
Kaleci Oliver Kahn. Dikkatli.
Oh, they can break here.
İleri uzun gönderdi. Haaland'a. Haaland indirdi kafayla Guti.
Oh, that's a key interception.
Guti kaptırdığı topu tekrar kazandı. Şimdi Messi'ye.
You can never be short of runners in space, so long as the space left behind is filled.
Messi. Goat. Goat ceza sahasına. Goat. Açtı içeri ortayı. Mbappe. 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 Goat'ın ikinci asisti.
Incredible goal.
Mbappe'nin birinci golü.
They are flying.
Beşiktaş'ın ikinci golü oldu. 33.
It's a super header, dispatched beautifully.
dakika. 2-0. Beşiktaş galibiyeti var.
Oh, look, it's often the timing of the jump that dictates what you can do with any header, and if you get it slightly wrong, then you'll struggle, but that was beautifully done, it really was.
Beşiktaş 3. golü arıyor.
Things starting to look very comfortable.
Joshua Kimmich
That second goal had such a polarising effect on prospective moods.
verdi Mbappe. Mbappe bir çalım attı, geçti rakibini.
I mean, one team are under more pressure now to get the next goal, and the other will fancy their chances of turning two into three.
Mbappe. Mbappe süratli geliyor. Mbappe. Mbappe faul bekledi. Hakem oynayın diyor.
Referee has just said play on.
Erling Haaland.
Messi.
Messi. Messi faul.
Messi has been caught there. It's a foul.
Faul anı ekranlarda. Topun başında Lionel Messi.
The goalkeeper needs to have everything to his liking, and he's barking at the orders now.
Oradan çok golüm var Messi. Haydi Goat atarsın.
Messi is behind this one.
Goat vurdu. Goat'ın golü 3-0 2 Goat. Lionel Messi.
It's right from the top drawer.
Adeta bir futbol dehası. Oradan golü var demiştik.
Simply hit
Gene kaydediyor golünü Messi 37. dakikada.
a true beauty of a goal, so brilliantly executed.
İşte Oliver Kahn'ın sevinci.
Well, he made it look effortless. Clearly a training ground perfectionist.
Farklı açılardan golün tekrarı ekranlara geliyor. Tekrar rakip santrayı yaptı.
Besiktas take a 3-goal lead and are romping out of sight.
Şimdi Toni Kroos araya girdi.
Well, that's really winded the opposition.
Toni Kroos.
You can see their manager screaming on the touchline, telling his team to calm down.
Bir çalım attı, geçti. Toni Kroos. Çek topu baba.
But they'll need to do that pretty quickly.
Önünde kalsın top. Kalmadı.
It's composure from here.
Bergson.
Time and again they are repelled.
Toni Kroos verdi Mbappe. Nacho atakta.
They work on the overlap.
Nacho içeri orta. Kaleci Farizal Malyas.
It was always going to be the case.
Top atacak arkadaşına baktı. İleriye uzun gönderdi. Şimdi Bergson mu Rüdiger mi? Rüdiger vurdu kafayı Mbappe. Mbappe.
And he skips past his man.
Mbappe. Mbappe kaptırdı topu.
Bir atakta rakipten görür müyüz?
That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here.
Ama tekrar Beşiktaş'ın atağı başlıyor Lionel Messi ile.
Well, that had the makings of something quite promising, but it's fizzled out into nothing.
Lionel Messi yanında Arnold var. Attı ona. İçeride 3 arkadaşı var. Attı. Mbappe vur kafayı.
Big!
Az farklı dışarıda. Dakikalar 45 artı 1.
The hard part right, but the rest wrong.
3 dakika uzatma verildi. 1 dakikasını yediler.
He's played it long, stands up to him well, and emerges with the ball.
Toni Kroos. Yanındaki Mbappe. Mbappe. Mbappe uzaktan vur.
That tackle was certainly sturdy.
Faul. Hoca vermedi. Kimi?
Try from distance.
Güzel vurdu.
Well, it was a chance, but neat and clean for the keeper.
Ama kaleci kademede.
Well,
Ve ilk yarı 3-0 Twitch Filinta'nın üstünlüğüyle sona eriyor.
Referee brings the first half to a close. As easy as 1, 2, 3.
İkinci yarı görüşmek üzere.
It really has been that straightforward halfway through the match, but very little to suggest that much will change over the second half.
Peter, do I really need to say anything, or can I simply refer you to the scoreline?
Everyone, please welcome our players.
İki takımda da değişiklik yok.
Besiktas have established themselves in a position of absolute supremacy.
Aynı kadrolarla devam. Ve ikinci yarı başladı.
Action-packed 45 minutes, and they have raced into a 3-goal lead. So we're just settling back into this second half.
Şimdi döndü. Fazail verdi ceza sahası içeriye.
Oh, he's found him in space.
Kademede Rüdiger. Rüdiger attı ileri topunu. Şimdi Haaland indir.
Looking ball that.
Sen de Mbappe tut o topu. Tutamadı. Toni Kroos'tan da geçmedi top. Rakip atak tazeleyecek. Şimdi Nacho.
Can he latch on to this?
Nacho yersin onu.
Oh, that's been cut out well played.
Topu Allah kahretsin ceza sahasında. Rakip vur kafayı.
In comes the cross.
Konate adam. Guti. İkinci hamle hemen Messi'ye.
Towards the right Now looking to orchestrate the counter.
Hemen kontra atağa çıktılar. Şimdi Messi Goat.
He's found a way through.
Yanında Haaland var. Goat. Baktı içeri. Mbappe de orada. Mbappe'ye doğru.
Too long and over the line.
Top dışarıda. Takım arkadaşları Goat'a neden yerden oynamadın diye isyan ediyor. Beşiktaş ön alan baskısını sürdürmeye devam. Aman sakin Mbappe. Rakip defanstan çıkartmadık. Haydi. Guti kaparsın o topu Guti.
And that's another good win of the ball.
Adam. Gör Messi'yi.
Here's a sharp little ball here. Messi.
Messi. Messi geçti adamları. Messi!
Oh, the ball's run loose here.
Kaleci son anda çeldi. Rakip adeta ceza sahasında kilitlendi.
He's managed to get rid.
Topu çıkartamıyorlar.
Poor pass that, sloppy.
Almost an hour gone.
İleri vurdular. Mecbur.
Loose pass.
Orada kademede Alexander Arnold. Şimdi Messi.
Nice bit of trickery.
Messi.
Messi tries making a foray down the right.
Hop, Messi çekti topu. Pazar yaptı. Şimdi döndü Kroos'a.
Toni Kroos.
Kroos Mbappe değil de Kimmich'e oynasaydın.
They've been denied a chance to develop any rhythm in the passing department.
Neyse ki Kimmich'e top geldi. Kimmich gördü Nacho'yu. Nacho içeri orta. Haaland'dan önce defans girdi araya.
And he just wipes it away. And now the breakaway.
Dönen top. Kroos dikkatli. Şimdi Kimmich.
Mbappe is on the end of some really unwanted attention.
Kimmich çekti topu. Yanında Guti var. Guti.
They've got to be careful.
Guti! Dönen top korner.
And he should have made it four.
Beşiktaş gümbür gümbür geliyor bu dakikalar.
They look a very capable counter-attacking team. They're direct, they're quick, and to be honest, they're full of belief that it'll pay off.
Lionel Messi kullandı köşe vuruşunu Mbappe'ye doğru. Mbappe dönen top kaleci çeldi. Şimdi Messi içeriye bir şişir topu da.
And that's been levered clear.
Nacho.
Gets his pass away.
Hatalı pas, rakibi kontra atağa çıkartır.
And now a sudden chance to counter.
Bergson verdi pasını Abba. Abba kaptırdı Nacho'ya. Nacho. Şimdi Erling Haaland'ı gördü.
Strong running down the left flank.
Haaland.
Haaland.
İki kişinin arasından topu geçirmeye çalışırken neyse ki Beşiktaş takımı taç kazanıyor.
That'll be a throw.
Dakikalar 69. Nacho.
And here's Nacho.
Mbappe.
Nice try, but he wasn't buying it.
Taç Beşiktaş'ın. İçeri uzun taç kullanıyor. Şimdi Haaland'a doğru. Çevirdi Messi'ye. Gelmedi.
He's there to get it away.
Rüdiger vur baba kafayı. Çok güzel cross.
Nacho.
Bir daha.
Toni Kroos.
Toni Kroos. Vur baba oradan. Ah be, kaleci çeldi.
What a save! Terrific reactions! Kroos does really well there.
Takım yoruldu.
Strong defending.
Şimdi bir oyuncu değişikliğine gidelim. 3-0 zaten. Messi'yi çıkartalım alkışlarla. Sonra Saka'yı alalım. Eze'yi alalım Kroos'un yerine. Zico. Zico'yu Guti'nin yerine alıp şöyle bir daha ofansif bir oyunu tercih ediyoruz.
Poor pass that, sloppy.
Dakika 73. Beşiktaş ilk değişikliğini yaptı.
Number 4, Lionel Messi. Number 8,
Bukayo Saka.
Number 14.
Şimdi Zico. Çok güzel paslaşıldı Saka ile beraber.
Into break out here.
Zico öndeki boş alanı değerlendiriyor.
He's left his man.
Zico çekti topu. Zico uzaktan. Defans son anda araya giriyor.
Number 22,
Haaland ve Mbappe değişikliklerini de gerçekleştirelim. Mbappe'yi forvet alıp Haaland yerine Rafael Leao'yu koyabiliriz. Kaleci uzun gönderdi ileriye. Şimdi Konate kademede vurur mu, kafayı vurdu. Çok güzel. Ama kendi takımdan oyunculara gelmedi. Şimdi Abba. 3 Beşiktaşlı kaptı orada topu.
Gets it back.
Eze adamsın. Saka'yı gördü. Saka.
Oh, nice interception.
Saka gidemedi. Lanet olsun dedi. Gidemedik. Van. Hoca faali belirliyor.
Foul, the referee's given it.
<clears throat> Misafir takım serbest vuruş kullanacak. Erling Haaland, Rafael Leao değişikliği gerçekleşti bu faulle beraber. Şimdi Leao tutamadı topu.
Great defending, strong and determined.
Rakip ceza sahasındalar şimdi.
He's had a
Aman Oliver Kahn son anda çeldi topu.
That is a truly outstanding save.
Well, he did get himself into a good position, something for him to cling to.
Misafir takım köşe vuruşu kazandı. Dakikalar 83'e gösteriyor. İçeri orta. Alexander Arnold son anda korner attı topu. Ama rakip çıkmasına izin vermedi.
Plays it up to meet it!
Kafa!
And the keeper has done enough.
Fazail'in kafası.
Top stop.
Oliver Kahn'ın topu çelmesi. İki güzel hareket izledik. 84. dakikada.
They've played it short.
Kısa korner kullandılar. İçeri orta.
Oh, he had to make that.
Eze girdi araya. Şimdi Saka topu kaptı.
He did make it.
Beşiktaş kontraya çıkıyor.
Besiktas start a counter here.
İleride attı Mbappe. Mbappe kaptırıyor topu. Davis.
Well played. That has snuffed out the danger.
Beşiktaş hemen baskıyı kurdu. Eze yanındaki Mbappe.
Handsome And he's one-on-one!
Mbappe. Mbappe gidiyor. Eze'ye bıraktı. Al at dedi golü.
Shapes to shoot!
Allah cezanı versin. Nasıl vurursun oradan dışarıya ya?
Extraordinary.
Mbappe'nin güveni sarsıldı bu pasla beraber. Dakikalar 90. Artı 3 uzatma dakikası verildi. Maçın sonuna ilave. Şimdi Bukayo Saka kaptı topu.
Saka takes control of it and he's on the move.
Yanındaki Zico'ya. Zico çekti.
Oh, it's come loose. Well, they've got it back in a hurry.
Arnold tekrar Zico. Zico çalım peşindesin.
And that has left him in a heap.
Geçemedin topla beraber. <clears throat> Ve 90 dakikalık maç Beşiktaş'ın 3-0 üstünlüğüne sona erdi.
And the flag. Besiktas a no contest. They just swamped their opponents in superior quality.
Maç ödülü olarak bir sözleşme kazandık. Bakalım güzel yüksek bir oyuncu çıkacak mı?
Özel oyuncu listesine giriyoruz. Aman yarabbi, AFC Champions League 2022'de kimleri görüyoruz? Andres Iniesta. İnşallah Iniesta çıkar. Tek temennimiz o. Basıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Bastım. Bir yıldız bir oyuncu geldi. Bakalım kimi görüyoruz? Bir kaleci geldi. Kaleci işimize yaramaz. Keşke Iniesta gelseydi. 54'lük bir kaleci geldi. Keşke Iniesta gelseydi. Bugünlük bu kadar arkadaşlar. Milan kartlarını açacağımız zaman bir video daha çekeriz. Görüşmek üzere. Videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Seviliyorsanız hoşça kalın.